Yay burcu, sevgili Yay, gökyüzü bu hafta seni maceraya ve keşfe çağırıyor. 22 Ekim Orionid Meteor Yağmuru, içindeki özgür ruhu ateşliyor ve yeni ufuklara yelken açmanı sağlıyor. Yolculuklar, eğitimler ve yeni fikirler hayatında öne çıkabilir. Özgürlüğüne düşkünlüğün seni cesaretlendirirken, biraz daha sabır ve odaklanma sana büyük kapılar açacak. Aşk. Aşk hayatında heyecan ve yenilik var. Yeni insanlarla tanışmak için harika bir dönem. Mevcut ilişkilerde ise açık iletişim ve samimiyet bağları güçlendirecek. Career and Para, kariyerinde genişleme ve büyüme fırsatları kapıda. Yeni projeler, seyahatler ya da eğitimler seni bekliyor olabilir. Maddi konularda ise riskleri dengeli almak önemli. Sağlık, enerjin yüksek ama dikkatli olmazsan aşırı yorgunluk yaşayabilirsin. Egzersiz, spor ve açık hava aktiviteleri sana iyi gelecek. Zihnini sakinleştirmek için meditasyon yapmayı unutma. Ve sevgili Yay, evren sana diyor ki, ufkun geniş, yolun açık, cesaretle ilerle, yıldızlar sana rehberlik edecek.